Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Volkswagen Tiguan'la beraberiz.
Biraz samimi olalım ya.
Bu sefer arkada kameramanımız var.
Kameraman R N D Rıdvan var.
Şener Rıdvan.
Be-
Altta linkini bırakırım, onun da kanalına abone olun.
beş bin iki yüz doksan takipçili kanal.
Kendini övüyor arkadaşlar. <laughs> Boş verin.
Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz? Mustafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Mustafa ile beraber videolar da çekiyoruz.
Arkadaşlar lastikleri değiştirdik.
İsterseniz
Michelin lastikleri. Araba gerçekten çok rahat oldu, konforlu oldu.
on beş bin T L'ye mal oldu.
on dört bin sekiz yüz böyle bir şey.
on beş bin T L'ye mal oldu arkadaşlar. Zaten bu videonun da başlığı şey olur. on beş bin T L'lik yeni değişim. Olabilir aslında, mantıklı.
Olabilir. Merak uyandırıyor.
Aynen öyle. İşte Mustafa, araç nasıl değişmiş, performansı nasıl, yani güzel olmuş bence.
Araç dengelenmiş ya, yol tutuşu bayağı artmış yani. İnsan şey
Bayağı dengede olmuş.
bayağı dengeli olmuş.
Ve
Hızlanması da bir tuhaflaşmış yani. Ar- arka lastikler
artmış gibi bir şey. Yani her şey eşitlendiği için daha iyi.
e, e, eşitlendiği için insan şey oluyor yani. Biz hep böyle alıştığımız için şimdi tuhaf geliyor bize, daha güzel geliyor.
Aynen öyle.
Çıkalım. Biz köy içine gidiyoruz değil mi?
Ya köy içine gidelim. Gidelim köy içine. Şu an Mustafa Çelik'in YouTube videosu. Arkadaşlar isterseniz biz böyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bizim araç iki sıfır T D I ya. Biz bu T D I yazısını T S I yapalım ki biraz bize meydan okusunlar. Yoksa olmuyor yani. Meydan okumuyorlar. dört çarpı dört olduğu için, dört çeker olduğu için ve iki sıfır olduğu için meydan okunmuyor bize. Ee, bu Hyundai tutsunlar falan filan.
Meydan okuma için cüret eder.
Yani Hyundai tutsunlar, Nissan Qashqai'ler, sonra, e, Ford Puma'lar, Kuga'lar falan filan fasafiso. E, Tiguan bastı mı giden bir makina. Hızlı bir makina ve gayet konforlu bir makina da yani. Bunu da size söyleyeyim.
Yol tutuşa bak ya.
İki eline tut bir bas amcaoğlu. Hiç bırakma. Sonuna kadar kökle.
Yo yokuş yukarı arkadaşlar, videoda görünüyor mu bilmiyorum ama bir de hem dönüş.
Eğimli bir yol. Tamam gidiyor.
Yeter.
yüz altı. Hop oğlum oğlum hop.
Çukura girmemek için yaptım bunu. Neyse bir şey olmaz.
Çukura gir de oraya girmese.
Görüyoruz ama kökleri
<laughs> Oraya girseydim var ya, full çizilirdi.
Lan yok oğlum.
Her neyse arkadaşlar böyle işte.
Hoppa. Şimdi bakalım süspansiyon testi yeni lastikleri hop. Hop.
Yok, güzel olmuş, güzel olmuş. Bu arabayla biz bir uzun yol yaparız bir dahaki. Bir memlekete gideriz. Araç güzel arkadaşlar. Araca laf lafımız yok.
O Alman kalitesi daha ne istiyorsun?
Araç gayet güzel, gayet güzel, konforlu. Bildiğiniz üzere bizim bir Ford Transit Custom'ımız var. iki sıfır yüz yetmiş beygir, altı ileri manuel. Bu aracı da bir değiştirmeyi planlıyoruz gibi bir fikir var. Yani elinde iki bin yirmi Transporter olan varsa Instagram'dan
Fark etmez. on sekiz on dokuz led farlı da olabilir.
on sekiz on dokuz değil iki bin yirmi otomatik full camlı Transporter olan varsa e, Instagram'dan yazsın. Ridvan nokta celik on üç Instagram adresim. Mustafa yavaş, önünü görmüyorsun, basma.
Benden bir şeyler kapmışsın ya. Sonra ben aynısını ben söyledim geçen.
İşte kapmışız yani. Tamam, buradan sola gireceğiz. Dur basma. Dur, ekmek almaya da gideceğiz fırından. Dümdüz git, düz git.
Düz gidek köy içine gidelim mi?
Düz git, düz düz.
Buradan bulamayız ki.
Ama yavaş dön, basma.
Basmıyorum ki oğlum.
Ya video uzun sürmüyor. Yavaş yavaş git. Acelemiz yok.
Hmm. İnekler.
İnekler çok tatlı insan. Çok tatlı hayvanlardır.
Aynen.
Severim inekleri.
Ben de severim.
Sen de mi seversin?
Bayılırım.
Ben oğlum adama çarpacağım lan, ne yapıyorsun?
Bismillah.
Ya bir sus lan.
Karşıdan araba geliyor. Diyor, görmüyor musun? Düşünsene bu eşyalar bizim hepsi araba üstümüze düşüyor. Tuğlalar. Nasıl kötü.
Ağzını ayrı aç ya. Allah aşkına bir kere de ağzını ayrı aç. İki dakikada kaza yaptırdım var ya Mustafa bize. Araçta mazot var mı amcaoğlu?
Var.
He? Ney?
Var var.
Biraz bağır oğlum. Biraz biraz heyecanlı ol.
Var var. Biz heyecan sevmiyoruz. Bizim hayatımız heyecan.
Bak önünü görmüyorum, basma. Oğlum basma, bak basma. Arkadaşlar işte bunun gibi gençler yüzünden arabalar mahvoluyor. Kendi arabalarına kıymeti vermiyorlar, değer vermiyorlar. Bak nasıl basıyor. Bak yaptığı frene bak. Şimdi balatalar diyor ki hak ettiysem eyvallah.
Siktir lan dokundum fren.
Dokundun mu? Yavaş oğlum, orada ne var öyle?
Ne bileyim ağaç parçası galiba.
Yavaş dön oğlum, jiptir bu, vallahi taklaya gidersin. Şimdi övünecek gibisin. otuza döndüm falan diye.
Niye benim oğlum, ben Fordçu muyum?
Ben dönerim baba, benimki Ford Custom.
Siktir lan sen orada. Sen orada hep taklaya gidersin.
Daha taklaya giderim. Dün, dün arabanın biraz hakkını verdim arkadaşlar, Custom'ın. Onun için güzeldi ya, dün güzeldi.
Geldi şimdi market şeyi bul. Marketi işte.
Fırın yukarıda, market de yukarıda.
Aynen.
Allah aşkına sen ne davası yapıyorsun?
Ya kapalıysa.
Açıktır bu saatte. Gelirken Volkswagen Caravelle ile ben geldim arkadaşlar buraya. Bir tane Mercedes'le yarışmaya kalkıştım da olmadı. Sonra bir tane Audi R S dört geldi. Onunla da kapışmaya çalıştım.
Baktım oradan Namık Kemal yürüyor.
Vallahi lan. Onlar hemen sağdan süzüldü gitti. Çok iyi süzüldü ama var ya, yemin ediyorum helal olsun. Adam gazı bir kökledi, yandan bir gitti. Tamam hadi git dur. Ben park etme buraya. Dur işte ya. Allah Allah. Çıkacağız.
Bir şeyler al gel. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Herkesi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Herkesi seviyoruz. Rıdvan Çelik'in de kanalının altına bırakırım renelerini.
Abone olursanız olur, olmasanız canınız sağ olsun, güldüğünüz sağ olsun. Biz de böyle.
Hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet.